Al ye. Hop pışık. <laughs>
Oh!
Döktün işte. Ya
Benim canım dondurma istiyor.
kızım bu saatte ne dondurması? Artık yatacağız, uyuyacağız. Hayır olmaz lütfen falan yok.
Lütfen.
Hayır dondurma falan olmaz.
Özür dilerim.
Niçin özür diliyorsun?
Lütfen, nasıl?
Tamam ben sana getireyim. Otur otur otur. Otur. Ben sana getireyim, kalkma tamam mı? Yerinde uslu uslu durursan dondurma getireceğim. Ama bu saatte de dondurma olmaz ki.
Evet, neden almayacak yiyeceğim.
Ay Feyza tamam getiriyorum. Al dondurma. <gasps> Yaramazlık yok ama. Böyle yaparsan dondurma falan yiyemezsin. Ha, çok güzel. Aa, düşecekti dondurma, az kalsın Feyza, üstümüz batacaktı. Al kızım dondurmayı. Ah. Tamam. Tamam şunu da aldım tamam. Şey çöp yere düştü. Ver çöp yere düştü. Al onu çabuk. Kızım ayağının orada. Eyvah dondurma da düşecek. Çabuk onu ye. Çabuk. Ver çöpünü koy buraya. Ver. Tamam. Feyza al tabağın üstüne koydum anneciğim. Yoksa bu dökülecek yerlere. Düzgün ye tamam mı? Sakın dökme Feyza. Hii, dökülecek sanki. Feyza. Şunu ben yiyebilir miyim? Şu çok güzel görünüyor.
Hayır.
Oo, çok güzel. En güzel tarafı bana oldu. Hadi ye ye ye. Al senin olsun. Hom. Al. Hop pışık. Al ye. Hop pışık. <laughs>
Oh.
Döktün işte. Ya ne yaptın kızım? Halıya düşürdün. Sana dedim dökme diye. Ne yaptın? Kızayım mı sana şimdi? Niye yaptın bak? Halıyı kim temizleyecek şimdi? Git çabuk bezi getir de gel. Tamam tamam ben getiririm. O dondurmanı ye. Tamam otur sen dondurmanı ye, ben getiririm. Sen nasıl sileceksin küçücük boyunla orayı? Seni şaşkın çocuk.
Öyle olmasaydı yapacaktım.
<laughs> Tamam. Hadi dondurmanı ye.
Anne, aslında onu verseydin öyle olmayacaktı. Vermeseydin olacaktı öyle.
Düzgün ye. Bir daha döktüğünü görmeyeceğim tamam mı? Hadi göreyim.
Asıl sen döktün.
Sen döktün. Benim elimde değildi dondurma.